İyi akşamlar dostlar. 17 Ekim 2023 saat 16.33'te Kamu Aydınlatma Platformu arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Peki bu bizim için neler söylüyor? Hemen bakalım. Burada arkadaşlar AES, BERA, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, İzmir Demir Çimen, Demir Çelik, Migros, Söktaş, Unpaş ve Yibitaş arkadaşlar. Bu yaklaşık 8 tane 2, 4, 6, 8 hisseden arkadaşlar Bera ve Söktaş'a biraz dikkat etmek lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim neden dikkat edeceğimize. Biraz sonra söyleyeceğim. Hemen ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıdadır demiş. Şimdi arkadaşlar Ayas Çelik Asır'da 423 lot var. Çok ciddi diye Gülberrin Usalır diye birisinin arkadaşlar. Onun dışına baktığımız zaman Bera Holding'de arkadaşlar 45 kişi birden hisse satmak için sıraya girmiş gibi gözüküyor. Kabaca arkadaşlar 100 bin lot veya 150 bin lot civarında bir rakamdan bahsedebiliriz. Çok ciddi rakam değil ama Bera Holding arkadaşlar ara ara bunu yapıyor. Geçenlerde 100 küsür kişiydi. Ondan önce yine bir 50-60 kişiydi arkadaşlar. Böyle bir satım haberi yayınlanıyor. Burada tabii ki hani bir sebebi daha önce bir kısıtlama mıydı, yasaklama mıydı bilmiyorum ama ciddi anlamda arkadaşlar böyle parça parça satışlar geliyor, onu söyleyelim. İnsan sayısı fazla, lot sayısı çok fazla değil. Burada arkadaşlar emlak konutta da çok ciddi bir satış yok. 167 lot. İzmir Demirçelik'te 79 lot. Migros'ta arkadaşlar 7 lot. Söktaş'ta bakın 1 milyon 695 bin 200 lot arkadaşlar. Bakın burada ciddi bir rakam var. Deniz Kayhan Arda diye birisi arkadaşlar bunu satıyor. Unpaş'ta çok ciddi bir rakam yok arkadaşlar. En fazla 50 bin lot civarında. İbitaş'ta arkadaşlar 1,5-2 lot ya yapıyor yapmıyor küsuratlarıyla beraber. Hayırlı olsun arkadaşlar inşallah tabii ki şirketler için tabii ki satış yapmak demek hani çok da biraz fiyat düşmesi anlamına geliyor ama çok da ciddi lotlar olmadığını tahmin ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.